Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli Balık burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere Balık burcu özelliklerinden bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almışsınızdır. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Bunun için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmamalısınız. YouTube BurcManya kanalımızın ana sayfasına girdiğinizde üst tarafta oynatma listeleri butonu göreceksiniz. Buraya tıklayıp hemen altında yer alan Balık burcuna erişim sağladığınızda ise burcunuza dair daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımları bulabilirsiniz. Balık burcu özellikleri tüm BurcManya takipçileri tarafından merak ediliyor. Zodyak'ın en duygusal burcu olarak değerlendirilen Balık burcu için söylenenler gerçekten doğru mu? Kendine has özellikleri nelerdir? Hemen detaylı bir şekilde anlatacağım. Balık burcu su grubu burçlar arasında yer almaktadır. Zodyak'ın son burcu olma özelliğine sahiptir. Fantazi ve gerçeklik arasındaki sürekli dikkatinin bölünmesini temsil eden zıt yönlerde yüzen iki balık, Balık burcunu temsil eden simgedir. Hepimiz biliyoruz. Şöyle bir canlandırın gözünüzde Balık burcunun sembolünü, simgesini. <clears throat> Özür diliyorum arkadaşlar. Son burç olma özelliği ile Balık burcu kendinden önceki tüm burçların her aldıkları dersi, sevinçleri, acıları, umutları ve korkuları özümsemiştir. Bu nedenle Balık burcu özellikleri arasında Zodyak'ın en psişik, empatik ve şefkatli burcu olmaları önemli bir yere sahiptir. Böylesine muazzam bir hassasiyetle Balık burcu kolayca duygular tarafından yutulabilir. Bu nedenle somut olarak topraklanmış kalmayı unutmamalıdır. Yani bir Balık burcu iseniz duygular tarafından ele geçirildiğinizi fark ettiğiniz anda, ki bu her zaman başınıza gelebilir, ayaklarınızın her daim yere bastığından emin olmalısınız. Tam da bu aşamada Balık burcunun vücudumuzda ayakları yönettiğini belirtmeden geçmemeliyim sevgili Balık burcu takipçilerim. Balık burcu özellikleri hakkında bilgi verirken Balık burcunun yönetici gezegeninin yaratıcılığı ve hayalleri temsil eden Neptün olduğunu da belirtmek istiyorum. Dolayısıyla sınırsız hayal gücü olan Balık burcu hayallerini keşfetmeyi tabiri caizse bayılır. Ancak daha kötü bir senaryoda Neptün yanılsamaları ve kaçışı da yönetir. Neptün enerjisinin okyanus enerjisine benzediğini söyleyebilirim. Bu nedenle büyülü, gizemli ve genellikle de korkutucu olabilir. Su üzerinde yoğun sis olduğunda ufuk kapanır, deniz ve gökyüzü arasında hiçbir ayrım bulunmaz. Biliyorsunuz deniz ve gökyüzü şöyle bir baktığımızda sahilden illaki okyanusta olmak zorunda değiliz. Bazen birmiş gibi görünürler.
Dolayısıyla böyle bir tık gizem, bir tık büyü ve bir yandan da tabii ki korkutuculuk kaçınılmaz. Genellikle Güneş burcu balık olanların seraplara karşı dikkatli olmaları gerekir. Olmayan şeyleri varmış gibi görebilirsiniz arkadaşlar. Hani bu durum psikolojik bir problem olarak düşünülebilir ama balık burcunun da özellikleri arasında yer almakta. Bununla birlikte bir balık burcu kolay etkilenebilir olan kişiler arasında, yani balık burcunun özellikleri arasında kolay etkilenebilir olmalarından da söz etmek gerekir ki bu anlamda sorunları çözmek için çoğu zaman pembe gözlük taktiklerini söyleyebiliriz. Bu da balık burcuna hayalperest olma özelliği kazandırmaktadır. Bir balık burcu iseniz sorunları yüzerek çözemeyeceğinizi unutmamalısınız arkadaşlar. Farkında olarak sergilenen cehalet çatışmaları ortadan kaldırmayacağı gibi daha da büyümelerine neden olmaktadır. Balık burcu nasıl bir insan derseniz, değişken bir burç olan balık burcu özellikleri arasında çevresine zahmetsizce uyum sağlama özelliğinden bahsetmeden geçmemeliyim. İleri görüşlü olmaları ve duru görüleri sayesinde kolektif bilinç dışına benzersiz bir erişime sahiptir balık burçları. Balık burcu inanılmaz sanatçı ve yaratıcılar ortaya çıkartır, naziktir, ortak müzik ve romantizm deneyimleriyle güçlenmiştir. Mistik balık burcu ile herhangi bir ilişki kurulacak olursa derin bir ruhsal keşif içereceği söylenebilir arkadaşlar. Gerçekten böyle duygular, ruhsal alem <laughs> falan, psişik güçler. Balık burcu biraz karışık. Çok detaylı bir şekilde ilerleyen dönemlerde balık burcunu, kadın ve erkeğini ayrı ayrı anlatacağım sizlere. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirirseniz tüm bunlar hakkında bildirim alabileceksiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.